13. Fanta Gençlik Festivali 13. şehrinde, yani İzmir'de. İzmir'de hava şartları, her şey festivale müsait durumda. Şimdi oyun alanına gireceğiz. Bakalım oyun alanındaki arkadaşlar oyunlarla ilgili neler söyleyecekler, onu bir görelim. Tişört şahaneymiş.
Fanta Gençlik Festivali'nin tişörtü ne olsun?
Ne aldın mesela?
Tişört aldım, top aldım, şapka aldım.
Tişört aldın.
Hepsini aldım ya. Sadece Lumi haricinde hepsini aldım.
Bütün her şeyi topladım diyorsun yani. Şahane. Burada oyunlar oynayarak puanlar kazanıyorsunuz. Puanlar kazandıkça da o puanlarla hediyeler alabiliyorsunuz. Bir tanesi de bu tişört. Kaç kaç gol attın mı?
Hayır. Bir
Gol yedin mi?
Niye yapacağım?
Gol yedi. Sayemde gol yedi. Hokey devam ediyor. Attı da. Nasıl gidiyor dans?
İşte.
Çok güzel dans ediyorsun.
Ya yok ya, o kadar iyi dans etmiyorum.
Vay, şahane. Biraz evvel sizi dans ederken yakaladım. Bayağı da iyiydiniz.
Teşekkür ederiz.
Daha evvel oynamış mıydın?
Hayır.
İlk defa oynadın yani.
Evet.
Bayağı iyiydin ama yani. Fanta ne tadında?
Festival tadında.
Ya.